Gündemdeki birkaç önemli başlıkla ilgili partimizin düşüncelerini kamuoyuyla paylaşmak amacıyla birlikteyiz. Öncelikle temel olarak ekonomik savrulma çok derinleşerek devam etmektedir. An itibariyle döviz, Merkez Bankası yirmi Mart'taki değişimin, Merkez Bankası Başkanı değişimin sonrası dövizde ve faizde yükseliş devam ediyor ve piyasa bozulmaları devam etmektedir. Daha önce de belirttik. Merkez Bankası Başkanı değişimi adeta Türk ekonomisine bir suikast etkisi yapmıştır. Ve Türkiye'nin itibarı gerçekten tahrip edilmiştir. Ve bunun yansımalarını görüyoruz. Türkiye'nin faizleri yüzde on yirmi beşten on dokuza çıktığı Kasım-Mart döneminde Türkiye'ye yaklaşık on altı milyar dolarlık bir yabancı giriş olmuş. Ama yirmi iki yirmi üç Mart'ta altı buçuk milyar dolarlık bir çıkış olmuştur. Bu nasıl bir sorumsuz devlet edildiğinin göstergesidir. Bunun bir tek nedeni vardır. Sorumsuz bir devlet yönetme yapısından kaynaklanmaktadır. İşte Partili Cumhurbaşkanlığı'nın maliyetlerin önemli bir kısmını buradan görebiliriz. Ekonomilerde, hele bizim gibi ekonomilerde temel sorun öngörülebilirliktir. Bu güvenle alakalıdır. Türkiye'de hava tahminleri tutarlı ama döviz tahminleri, faiz tahminleri ve ekonomi tahminlerinin tutarlılığı hiç söz konusu olmadı. Böyle sürüklenerek yönetilen bir ekonomi olamaz. Hatta daha da ötesinde sürüklenerek yönetilen bir Türkiye olamaz. Buradan hızla bir çıkış yapmamız gerekir. Bu piyasalarla ve bu anlayışla sürdürülebilir bir durum yoktur. Evvel emirde bütün Türkiye Merkez Bankası'nın yeni başkanından bu yüz yirmi sekiz milyar dolarlık döviz rezerviyle ilgili kamuoyuyla bir paylaşım beklemektedir.
Bu şundan dolayı çok önemlidir. Merkez bankaları yaptıkları işlemleri kamuoyuyla paylaşmak zorundadırlar. Uluslararası Merkez Bankası Birlik, Birliği'nin temel kabullerinden ve ana kaidelerinden biridir. İkinci olarak da ekonomilerde güven tesis etmek şeffaflıktan geçer. Bankaların, özellikle merkez bankaların işlemleri açık, şeffaf olmalı ve kamuoyuyla paylaşılmalıdır. Bu, bu dolayısıyla yüz yirmi sekiz milyar dolarlık döviz erimesinin kamuoyuyla paylaşımı zaten Merkez Bankası'nın sıradan yapması gereken bir işlemdir. O nedenle yazılı olarak görüşlerini paylaşan Merkez Bankası, yeni Merkez Bankası Başkanı'ndan kamuoyunun esas beklediği şey bu yüz yirmi sekiz milyar dolarlık döviz hareketinin nasıl olduğu, ne zaman olduğu, hangi fiyatların üzerinde olduğu ve kimlerle olduğuna dair bir raporu kamuoyuyla paylaşmasıdır. Bu, bu paylaşım önem taşımaktadır. Çünkü Merkez Bankası'nın hiç olmazsa bundan sonra daha şeffaf yönetilebileceğine ve işlemlerin daha e, kurallara uygun işleyebileceğine dair bir imaj ortaya koyar ki bu da faizlerle ilgili olumlu gelişmenin ana koridorunu başlatır. Bu cihette finansman açısından Türkiye'de faizler, politika faizi yüzde on dokuz ilan edilmesine rağmen yaklaşık yüzde yirmi repo baktığımızda yüzde yirmi civarında. Tabii ki kredi faizleri yüzde yirmi beş gibi bir bant içerisine gitmektedir. Özellikle de yabancıların hem borsadan hem de devlet iç borçlanma senetlerinden çekilmesi nedeniyle kamu finansmanının yükü hazineye kalmıştır ve kamu bankaları üzerinden <clears throat> hazine finanse edilmektedir. Bu Türkiye'nin iki bin öncesi yaşadığı crowding out dediğimiz özel sektörün finansman ihtiyacını karşılayamama pozisyonuna getirmektedir finans açısından Türkiye'yi. Bu miktarlarda faiz yüksektir ama aynı zamanda da özel sektöre finans, finans sağlayacak, kredi sağlayacak bir finans stoku devletin ihtiyacı nedeniyle söz konusu olamamaktadır. Mevcut kredi imkanları tamamına yakını özel kamunun, hazinenin ihtiyaçları için kullanılmaktadır. Bu da önemli bir finansal ihtiyacın önemli kısmını krediyle götüren özellikle sanayimiz için ciddi bir sıkıntı olarak karşımızda durmaktadır. Çok değerli basın mensupları, devam eden bir başka konumuz Doğu Türkistan'daki Müslüman Türk böl- Şangay bölgesindeki mezalimdir. Geçen hafta yapılan Çin Dışişleri Bakanı Erdoğan görüşmesi bu açıdan manidardır. Hele ortada kanka el tokalaşması gerçekten Doğu Türkistan'daki soydaşlarımızı, dindaşlarımızı ve bütün buna hassasiyet gösteren Müslüman alemi üzmüştür. Burada tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı sıfatıyla Erdoğan'dan en azından bir soğuk duruş ve en azından bununla ilgili kamuoyu önünde bir paylaşım beklerdik. Bu nedenle içimizdeki sızının şiddeti bir kat daha artmıştır. Çok net söylemek lazım ki kardeş kanı üzerinden pazarlık olmaz. Nasıl bin dokuz yüz kırklarda Koraltan Köprüsü'nde bu acı bir dile getirilmişse, bunun daha şiddetlisi bugün söz konusu olmaktadır. Yeniden, yeniden aynı ya, ya, yanık vurguları duyuyoruz ve bu da bizi millet olarak çok incitiyor, çok üzüyor. Hala adının başında Türkiye olan Büyük Millet Meclisimizden ortak bir bildiri talebimize cevap gelmemiştir. Özellikle Cumhur İttifakı'nın partilerinden AK Parti ve M H P'nin bu konuda, bu konuda seviyesi ne olursa olsun bir ortak bildiri konusunda adım atmasını beklemekteyiz. Milletimizin buna hakkı vardır.
Yeniden, yeniden bunu tekrarlıyoruz ve Büyük Millet Meclisi'ndeki partilerimizden, bilhassa da AK Parti ve M H P'den bu konuda bir bildiriye, bildiri konusunda adım atmaları konusunda <clears throat> beklentimiz devam etmektedir. Çok değerli arkadaşlar, kamuoyunda iki konu gündeme gelen, özellikle sosyal medya üzerinden gündeme gelen iki konu üzerinden diğer büyük sorunlarımızı, sosyal sorunlarımızı da kısaca paylaşmak istiyorum. Türkiye'de uyuşturucu ve bağımlılık çok süratle artmaktadır. Yüzde altı yüzlük bir artış söz konusudur. Uyuşturucu şehirlerimizi boğmakta, Anadolu'nun artık küçük ilçelerine kadar uzanmaktadır. Araştırmalar İstanbul'un bile yakında dünyanın uyuşturucu ve bağımlılıkta zirve şehirlerinden birisi olma ihtimalini yüksek görüyor. Ekonomik bunalım, gençlerin özellikle mutsuzluğu, işsizliği, ifade özgürlükleri konusundaki atmosferin daralması, özgürlük alanlarının daralması, mültecilerle ve beraber ortaya çıkan sorunlar Türkiye'de sosyoekonomik bir krize dönmektedir. Özellikle on beş <clears throat> yirmi dört yaş arasındaki on üç milyon gencimiz ciddi bir tehdit altındadır. on beş yaşının altına çoktan düşmüş bir uyuşturucu bağımlılık çizgimiz vardır. Bu çok önemli bir sıkıntının derinleşmesi, özellikle Türkiye gibi savrul, bugün yaşadığımız Türkiye gibi savrulma dönemlerinde temel problemleri teşkil etmektedir. Yarına çok daha büyük sorunlarla uyanmamak için bu konuda cidden devlet kademesinde, siyaset kademesinde ve toplum kademesinde çok ciddi tedbirler almamız, çözümlemeler bulmamız, özellikle gençlerin dünyasında mutsuz, mutsuzluk yaratan atmosferi dağıtmamız gerekmektedir. Bir başka konu da sosyal medyadan yansıyan ve Türkiye'de bir gerçeği bütün canlılığıyla ifade eden şey yeni vesayet sistemidir. Bir kaymakamın bile insanımıza maraba davranışı, daha önce burada dile getirdiğimiz bakanların parlamenterlere nobran davranışının bir yansımasıdır. Türkiye'de yirmi sekiz Şubat'ın çok üzerinde yeni bir vesayet anlayışı vardır. Atanmışların seçilmişler üzerinde bir tahakkümü söz konusudur. Saray ve etrafındaki davranış tarzı, bürokrasiye kadar davranış tarzı artık milleti azarlar ve maraba muamelesi yapar duruma gelmiştir. Bunu uzun süredir dile getiriyoruz. Türkiye bu yeni vesayet sistemini kabul edemez. Tekrar tekrar söylüyoruz, bütçe döneminde gördük, parlamentoda üniformasız çevik birileri çok gördük. Bu davranışı asla ve katen kabul edilemez buluyoruz ve tümüyle reddediyoruz. Milletin iradesinden daha büyük bir irade yok. Millet Meclisi'nden daha büyük bir irade yok ve de <clears throat> insanımızdan daha kıymetli bir varlığımız yoktur. Bunu da bu vesileyle paylaşmak istiyorum. Hepinize teşekkür ederim. Sorularınız varsa.
Efendim.
Buyurun.
E, bu Ayvazoğlu ile ilgili olarak biliyorsunuz tartışılan bir başka konu mal varlığı tartışması. E, şimdi bununla ilgili olarak Hamza Dağ bir açıklama yaptı. Şunu söylüyor. Yani bu mal varlığını nasıl edildi bir bilgimiz yok. E, ama genel merkez sürecinde, yani o çalışma sürecinde olduğunu da sanmıyorum.
Şimdi ilgili arkadaşın özel durumu üzerinde biz durmuyoruz. Suçun şahsiliği prensibi üzerinden giderek bu konuda bir yorum yapmak istemiyoruz. Ama bunun arkasından bu servet sorunu maalesef son on yılda Türkiye'de siyasal kirlenme sorundur, yolsuzluk sorunudur ve artan bir yolsuzluk sorunudur. AK Parti dönemi bununla anılacaktır. Ve bu çok yaygındır. Çok açık, bağımsız bir komisyon. Hatta son yirmi yılın Adalet Bakanlarından alışan, oluşan bir komisyon, son Adalet Bakanı hariç bir yolsuzluk komisyonu olsun ve siyasetteki zenginleşmeyi araştırsın. Biz sonuçlarına razıyız. Teşekkür ederiz.